Gözlerim ağır, bedenim taş. Her gün yeniden başlamak savaş. Hayata yetişmek için bir telaş. Ruhumla bitmeyen bir dalaş. Ama bilirim bir el yeter, birlikte hafifler yükler. Yalnız değilsin, duy kendini. Yanındayız, hatırla bizi. Zaman ayır kendine. Zaman ayır sevdiklerine. Yükler paylaştıkça hafifler. Umuda çıkar her yol yine.
Bazen bir adım atmak, yerimizden kalkmak, bir işi tamamlamak ağır gelir. Bu zayıflık değil, herkesin yaşayabileceği bir durum. Ve kimse bu yükü tek başına taşımamalı. Tek ihtiyacımız uzanacak bir el, bazen de uzanan el olmak. O eli görmezden gelme. Kendine ve sevdiklerine zaman ayır.